Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Livik oynamayı düşünüyorum. Şuradan Livik One Man Squad başlaya basalım. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımı daha yeni bugün açtım arkadaşlar. He tamam abla, geleceğim birazdan. Ablam çağırıyor. Ne bileyim arkadaşlar yani ne olur. Like atın, abone olun. Kanalı yeni açtım abi vallahi de billahi de. Şurada şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada böyle gidelim. Maç daha 6 saniye. 4 3 1 0. Power Plant'ı ineceğim arkadaşlar. Şuraya bilmeyenler de şuraya arkadaşlar. Şimdi inelim, çok yakınız. Arkadaşlar buraya adam iniyor mu diye bakacağım. Bir kişi, iki kişi, iki kişi indi arkadaşlar. Yani başka bir adam görmedim. Belki ondan fazla indi ama ben görmedim. En az iki kişi gördüm arkadaşlar burada yani. Abi ya oraya inemedik. Çabuk çabuk çabuk. Adamlar benden önce silah alıp beni öldürebilirler arkadaşlar. Ona çok dikkatli olun. Bu arada arkadaşlar video yorum yapmayı da unutmayın. Şuradan bunları da alalım. Lootumuz şimdi iyi arkadaşlar. Şuradan keselim. Oh shit. Hemen buradan sıktı arkadaşlar. Adamın şimdi yerini bilmiyorum.
Adam beni kandırıp oradan yeni bir. O yüzden ben de onun arkasına gideceğim arkadaşlar. PUBG'yi çok oynadığınızda çok dikkatli oynayın arkadaşlar. Karı şimdi almayacağım arkadaşlar. PUBG'yi dediğim gibi. Ana atam ses attı, bak gör gel nedir? At indi. Bunu da TikTok'a koyacağım. İndi tökecek taş. Arkadaşlar şunlardan lootumuz tam yani. Ablam da yanımda sağ olsun, ablamın da telefonu var. Videoma like atıyor, videoma abone oluyor sağ olsun. Siz de dediğim gibi
Yazsın.
sonra yazarım. Gene bak. Arkadaşlar ne bileyim böyle yani. Ablam da yanımda, çok eğleniyoruz. Şunu atalım. Karın patronu da şöyle bırakalım şöyle 24 tanesini, 76 tane bize yeter arkadaşlar. Bir de şunu böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle güzel. Aha oradan birisi sıktı arkadaşlar. Siz de duydunuz bilmiyorum. Aha gördüm. Bayıldım arkadaşlar. Bir tane de bot varmış arkadaşlar. Bunu da alayım. İnşallah kilimi çalmazlar. Orada kaç kişi var şu anda? Önüme kaç kişi çıkacak? Hiçbir fikrim yok. Kilim nereye gitti abi? Ha gördüm. Ananı! Arkamdan vurdu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bay bay. Videoma abone olup like atmayı unutmayın.